Herkese merhaba. Bugün benimle birlikte meşhur Alaska tatlısını yapmaya ne dersiniz? Hazırsanız öncelikle malzemeleri saymak istiyorum. bir litre süt, seksen gram bitter çikolata, iki su bardağı şeker, elli gram sana yağı, üç yemek kaşığı kakao, üç yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un, bir paket vanilya, bir paket negro bisküvi. Çikolata sosumuz için iki su bardağı süt, bir paket çikolatalı sos. Krem şantimiz için yarım su bardağı süt, bir paket krem şanti. Hazırsanız tatlımızı yapmaya başlayabiliriz. Tatlımıza çikolata sosumuzu yapmakla başlıyoruz. Öncelikle tenceremizin içine iki su bardağı sütümüzü koyduk. Üzerine çikolata sosumuzu döküyoruz. Çırpıyoruz. Çikolata sosumuz puding kıvamına gelene kadar ocakta pişmeye alıyoruz. bir litre sütümüzü tenceremizin içine boşalttık. Ardından iki su bardağı şekerimizi de koyuyoruz. Kakaomuzu ekliyoruz. Nişasta ve de unumuzu koyuyoruz. Çırpıyoruz. Şekerimizin tamamen eridiğinden emin olduktan sonra puding kıvamına gelene kadar ocakta pişmeye alıyoruz. Krem şantimizi hazırlamak için yarım su bardağı sütümüzü kabımızın içine boşalttık. Ardından krem şantimizi koyuyoruz. Katılaşıncaya kadar çırpıyoruz. Krem şantimiz kıvama geldikten sonra buzdolabında beklemeye alıyoruz. Bir paket negro bisküviyi robot yardımıyla toz haline getiriyoruz. Puding kıvamına gelen çikolata sosumuzu soğuması için kenarıya alıyoruz ve üzerinde katman oluşmaması için soğuma aşamasında sürekli karıştırıyoruz. Kremamız da puding kıvamına geldikten sonra içerisine elli gram sana yağımızı ekliyoruz ve de vanilyamızı ekliyoruz.
Çırpıyoruz. Sana yağımız eriyene kadar. Yağımız eridi. Şimdi bitter çikolatamızı ekliyoruz. Çikolatamız da eriyene kadar karıştırıyoruz. Son olarak içerisine toz haline getirmiş olduğumuz negro bisküvisini koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Artık Alaska'mızın kreması hazır. Kaselerimizi alabiliriz. Kremamız sıcakken kaselerin içine koyuyoruz. Ben kase yerine böyle bir bardak tercih ettim. Siz de dilerseniz herhangi bir kap veya kase tercih edebilirsiniz. Şimdi artık üzerine krem şantimizi koyabiliriz. Üzerlerine krem şantimizi de koyduk. Son olarak çikolata sosumuzu da koyup sunuma geçebiliriz. Arkadaşlar, Alaska tatlısındaki son durum budur. Kesinlikle bu tarifle de bir defa daha denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.